Bunlar dediğim gibi gözlerini açtılar, kendi İmam Hatip'te gördüler. Bir medresenin ortasında gördüler. Bir Sofi babanın anne yan, baba yani bir Sofi anne babanın yanında buldular kendilerini. Kendilerine bir Allah anlatıldı. İçerisini doldurdular kendi anladıkları gibi. Bir Resul anlatıldı. Onu anlattılar, öyle şey yaptılar. Fevzan'ın evinde yetişmedi. Benim evimde yetişmedi. Muhammed İbni Abdülvahhab'ın evinde yetişmedi. Ki Muhammed İbni Abdülvahhab kendini tekfir ediyor. Ben diyor la ilahe illallah biz anlatana kadar bunların hepsini kitaplarımda naklediyorum ve hakimiyetle alakalı serilerde de anlatacağım. Kim diyor la ilahe illallah bildiğini iddia ediyorsa Allah Resulüne iftira atmıştır. Biz anlatana kadar. Ben de öyleydim, bilmiyordum daha düne kadar. Yeryüzündeki kimse bilmiyor. Mekke, Medine halkı hepsi müşrik, böyle görüyorlar.
Allah.
O yüzden tartışmışlar aralarında birileriyle. Şimdi orası müşrik ya, müşriklerin arasında hac umre yapılır mı? Tartışma nereye varmış? Orası müşrik, oraya geçmişiz.
Subhanallah.
Öyle bunlar hepsi necduyla. O yüzden sakındırıyorum, bidatlarla doludur. Öyle Muhammed İbni Abdülvahhab sizin zannettiğiniz gibi. Biz hatı bak en başta kendimi koyuyorum. Çünkü hani bidatını sen, yanlışını ne kadar yaymışsan meclislerde de o kadar şiddetle yaymak zorundasın. Sakındırıyorum. Hata ettik okutmakla, yanlış ettik. Bunlarda tekfir var. Ümmeti tekfir ediyorlar. Kanlarını, mallarını helal görüyorlar. Ya İbn-i Gannam'ın bir tarihini okuyun, Muhammed İbni Abdülvahhab'ın talebesi. Neler yapıyorlar neler. Bütün ümmeti yeryüzünü tekfir görüyorlar. Kendilerinden başka kimseyi Müslüman görmüyorlar.
Allahu Ekber. Subhan.
O yüzden yani neler bunları hicret, gazve, neler neler isimlendiriyorlar yani.
Hocam gazve diyorlardı değil mi? Bir
O yüzden dediğim gibi yani bunlar yani mesela adam dediğim gibi senin gibi tutup da bir fırsat bulmadı gitsin Useymin'in yanında okusun, gitsin Fevzan'ın yanında okusun, gitsin onun bunun yanında okusun. Mesela az önce konuştuğumuz kaydı buraya başlık atmışım. Suud'da cehalet özür olmaz, Türkiye'de olur. Ya böyle bir yanlış, böyle bir... Nereden geldi bunlar? Ne selefi var, ne halefi var doğru düzgün. Yani böyle bir mantık yok. Bunları biz oturtmuşuz, bunları söylüyoruz, rastgele atıyoruz ağzımızdan. Yani bak Suud'da şu anda öyle meşayihler, alimler var ki gerçekten alim. Ama tevhid meselelerini Subki gibi düşünen dersleri yasaklanmış bu adamların. Dersleri yasaklanmış, hala yaşıyorlar. Şimdi bu adamlara mescitte dersler yasak ama evlerine akın akın misafirler gidiyor. Devlet gelip kontrol edemez. Evine kim geliyor, ne yapıyorsun? Bunlar evlerinde ders yapıyorlar. Al kavasını karıştırdı. Ne oldu bak, koskoca alim kavasını karıştırdı. Al sana Suud'da cehalet veya tevil özrün kralı oldu işte. Alimin yanında hem de yani şirke davet eden alimin dizinin dibinde okumuş. Daha nasıl özür? Fevzan'a da gidip şüpheyi soruyor. Fevzan diyor müşrik müşrik diyor, iki dakikalık şüphe. Adam bir de onu duydun mu? Tamam diyor. Vallahi bu adam yüzde yüz hak.
Allah.
E, iki dakikalık videoyla şeyh böyle şüphe var geç geç müşrik falan iki dakikada adam iyice o adama bağlanıyor bundan sonra. Böyle bir şey olmaz.